Birkaç önceden
Trabzon Yeşilay Şubesi'ne iki bin yirmi beşin ilk beş ayında yapılan başvurularda yirmi beş otuz beş yaş grubunda sanal kumar bağımlılığının ciddi oranda yükseldiği tespit edildi. Başvuruların yüzde doksanı bu bağımlılıkla ilgili.
İlk başta sevimli gelen ama daha sonra maddi olarak zora sokan bir gerçeklikle karşılaştığında ondan kurtulabilmek adına tekrar şansımı deneyeyim e, güdüsüyle hareket ediyor. Ve o güdü sonucunda da belki de çok daha kötü bir duruma geliyor.
Yeşilay Trabzon Şube Başkanı Işıl Demir Güner, ailelerin özellikle cep telefonu kullanımında çocuklarını denetlemeleri gerektiğini söyledi.
Gençler çok biraz rahatını seviyor şimdiki kuşak. Dolayısıyla en kolay ulaşılabilir ve en hızlı kazanç sağlayabilir neler diye kendilerine göre herhalde bir araştırmaları var diye düşünüyorum. Çünkü o kadar e, cep telefonları artık her evde, her çocukta birer tane olduğu için ve onların kullanımı çok da denetlenemediği için aileler tarafından çocuklar bu e, serbest alanda bir de korumasız olarak, bilgi de çok yeterli olmayınca korumasız olarak ilk bununla karşılaşıyorlar. İlk çok cazip geliyor bu sanal kumar. Çünkü hiçbir yere gitmesine gerek yok. Evinde çok rahat bir korunaklı ortam, kendi güvendiği alan içerisinde, psikolojik olarak kendisine zarar gelmeyeceğini düşünüyor. Çünkü o korunaklı alan içerisinde.
Uzmanlar bağımlılığın bir hastalık olduğunu vurgulayıp şüphe durumunda Yeşilay Danışmanlık Merkezi'ne başvurulmasını önerdi. yüz on beş hattı ve gönüllülük sistemleriyle destek mekanizmaları aktif durumda.
Şu anda size iki bin yirmi beş yılından itibaren ilk beş ay içinde en çok müracaatın aslında kumar üzerinden olduğunu söyleyebilirim. Bu kumarın da yüzde doksanı sanal kumar üzerinden. E şimdi burada elimizde böyle gerçek bir veri varken bizim burada Yeşilay olarak yapacağımız şey şu: bir defa aileleri bilinçlendirmek. O çocukların elinde, gençlerin elinde olan şeyler, e, telefonlar ve kolay ulaşılan şeylerle ilgili bilgilendirme yapabilmek. Dolayısıyla sahada olmak.
Güner, bağımlılık uzak kalınarak çözülecek bir sorun değil. Danışın, destek alın ve gönüllü olun. Her evde farkındalık yaratalım çağrısında bulundu.